Mehtap, ee, buldun mu?
Çevireyim mi? Buldum.
Çevirip puan arttırabilirsin. Final ve büyük final için direkt tahmin edip direkt kartfele'ye gidebiliriz.
Ben tahmin edeyim.
Puan arttırmak istemiyorsun.
İflas?
Bin puan.
Yok yok, ben tahmin edeyim.
Bin puan.
Pasta var ama.
Bin puan.
İçimden çevirmek geliyor ama korkuyorum. Ben tahmin ediyorum.
Tahmin edeyim. Senin sesin harikulade.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir sesin var.
Sizin güzelliğiniz, sağ olun.
Peki şarkıyı tahminini duyalım şöyle güzel sesinle.
Tamam.
Şark, şarkının kendisiyle olmaz mı?
Olur.
Buyurun.
Yangın olur, biz yangına gideriz. Yangın olur, biz yangına gideriz. Biz ovada keklik gibi severiz.
Sevgili seyirciler, yangın olur biz yangına gideriz. Doğru yanıtı kartı felek iner biz kartı feleğe gideriz de devam ediyoruz. Buyurun.